Bismillahirrahmanirrahim.
Merhaba arkadaşlar. Ben Ahmet.
Ben Yiğit. Bugün sizlerle birlikte Xbox oynayacağız dediğimiz gibi. Hadi o zaman başlayalım. Pimpon oynayacağız. Eğer Birkaç daha, bir beş daha kişi abone olursa bir tane daha çekeceğiz.
Son oyun.
Lego Marvel.
Evet, Lego oyunu. O zaman kapışma başlasın.
Ahmet Levent Pimpon.
We start the fun.
Ben bunu çok iyi oynuyorum.
Ah.
Nice backspin shot.
Uf, sesi bayağı.
Nice forehand return.
Sen yakınlaşabilirsin. Yakınlaşınca bir şey olmuyor da. Önce yakınlaş.
Puts a lot of spin into the ball.
Ya.
Hile yok.
A well won point.
Bu kadar kolay.
Service change.
Lan.
Great serve. Takes the point
Ace. Ace yaptım.
Serves up an ace and a point to follow.
Hadi başlayalım o zaman.
Ya bu elime de hiç alışkın değilim.
And we're off. A textbook rally.
Elim içinde.
Perfect serve.
Şöyle yap.
Olmuyor. Yokuş taktiği yapıyorum.
Ace, ace.
Cidden. Yeter.
Bir tane daha oynayacağız. Kızak oynayacağız bir de.
Oha. Hep oyunu alan benim. Ben bu oyunu bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum.
Ya.
Biliyormuşum. O oradan geliyor, ben buradan.
Great backhand shot rally.
Kendisi gitmedi. Oyun. Meş yapabilirdik, yapmadık.
Strokes in that rally.
Meş yapabilirdik.
Ben iki olanı, kardeşim dokuz olan. Ay, o ses benden geliyor.
Aces out the opposition. Lethal contact.
Aa!
Kazanan Yiğit.
Acımam. Affetmem.
Başka.
Arkadaşlar şimdi birinci turun galibi oldum. Şimdi de kızak yapacağız.
Ski ride.
Evet. Ve hadi o zaman başlayalım.
Her zamanki taktiğimi kullanıyorum. Hep böyle duruyorum hep.
Neither skier is letting up. Tie race through these gates. Missed the gate.
Ben mis gibi kazandım.
Nice.
Perfect jump.
Ya.
Gravity, right? These climbs are tricky. Stay focused.
Oha.
Oha 39 kilometreyim.
Çita hızlı çita.
Jump timing
Ama çok az kaldı.
Yeah! And liftoff. Coming up to the line. Master at the end of those gates. Getting outraced in the sprint.
Ben niye zıplıyorum ya? Perfect jump.
Wow, very close.
Bu turun galibi de sen oldun.
Congrats to the right side for the win.
Ama bunu daha oynayalım çünkü bu kısa oldu.
No turning back now.
Ay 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 ay.
They're at the gate and ready to go. Great start. That could be the difference right there. They're off, and it's the right. That gate was making it tough to catch up. Big jump.
O perfect jump.
Got a whole lot. Maybe catch the Race to the line.
Ya 5 yapıyordur ya.
Left side needs to get a move on or he'll be all Which lead has opened up in the sprint.
Hayır hayır.
Right side
Oha ya.
Doesn't make the jump.
Gel çak, çak diyor.
More gates could have boosted that performance.
Bir tur daha oynayacağız arkadaşlar. Sonra videoyu bitireceğiz mi?
Ahmet, senin taktik yaramıyor. Yiğit'in hareketli taktiği yaradı bak. Sen de hareketli ol.
We want to see him fly through those gates and put in a killer time.
Sen nasıl yapıyorsun onu? Nasıl? Böyle böyle mi yapıyorsun? Ya ne olur.
Ben bilmem. Sen öğren. Kendi taktiğini
Seconds away from the start. Ready for the gates to open. Go.
<laughs> Ben de yaptım.
Gate. Right side with a big push. And now in the lead. Time penalty.
Senin taktiğini çaldım.
Can't skip those gates. It's really close. Now it's just a question of who wants it more. Jump right side losing some skipped a jump there. Watch the air up there is pretty sweet.
Yes!
Not making it into the gates to keep up in this race.
Kazanan ben oldum.
Hayır, yalan söyleme, ben oldum.
Ya iki tur ben kazandım.
<laughs> Bu turun galibi sen oldun.
Bu arada sen 10 tane bayrağı es geçmişsin, sen 4 tanesini.
Git gel.
Tanıt.
Ta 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 ta.
Arkadaşlar Kinetik mi istiyorsunuz yoksa konsol mu istiyorsunuz? Bize söyleyin, biz onları oynarız. Bizim oynadığımız oyunlar Planet Zoo var.
Bayağı da var. Planet Zoo da var. Böyle futbol var aynen.
Evet, futbol var.
Böyle kaleci.
Dans oynarız.
Minecraft oynayabiliriz. Minecraft.
Evet, Minecraft Var. Onu seviyoruz. Şimdi arkadaşlar, kinetik oyunları yavaşça göstereceğim. 69 tane var. O güzel. İsteyebilirsiniz. Sonra başka Bugs Bunny de isteyebilirsiniz. Çok iyi.
Ya Bugs Bunny en eğlencelisi olabilir. 537 oynuyor.
Spider-Man var.
Ya Lego Marvel o, Lego Marvel.
Lego Marvel. Hadi bay bay, görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. Alper kime varsa selam.
Her zamanki gibi like atıp abone olun. Yorum ya da yazın.
Bugün oyun videosu çektik. O yüzden çok like istiyoruz.
Minecraft'ta gelin.
Bir daha.
Sonraki oyun oynayacağımız oyun bu. Bakın bu. Çok güzel bir oyun. Galaxy değil. Galaxy değil. Bunu dünyada oynuyoruz. Şimdi
Tamam, hadi gidelim, para toplayalım biraz. Koş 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 koş. Bir makine bulalım ya. Oh, şerefsiz araba. Ezme beni. Makine yok mu? Makina. Ya orada makine var. Ama ben de buldum. Hadi gidelim bakalım.
Ben kendi yaptığım karakter olacağım.